Merhaba arkadaşlar, umarım iyisiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Minecraft serisi iki iki yapacağız arkadaşlar. Evet, birinci seriyi hatırladığınız gibi bu eşyaları yapmıştık. Bir tane gaz kalmıştık. Şimdi ikinci yapıyoruz. Yemek. Her zamanki gibi yine yemek arıyoruz. Ana arılara bak lan, ne güzel. Anam anam git lan. Git lan git. Git lan git. Anam. Anam gelmeyin lan. Av gelmeyin. Allah. Lan gelme git. Git lan. Daha geliyor, ben gidiyorum. Abi gelme. Allah. Geliyor, hala geliyor. Bak gelme. Dur. Oğlum gelmesene lan. Ya gelme birader ya. Allah Allah. Sinir oldum ya. Kendimiz yemek topluyor. Arkadaşlar bu bölümde maden inebiliriz. Ana, ana yemeğim Allah. Ana. Dırırı. Evet. Şimdi son kere bir ağaç kazacağım, gideceğim. Ya kafam bir şey kalmadı. Ben yemek yemek istiyorum. Kafam da kırılıyor artık. Ben yemeğim nerede benim? Burada bir tane varmış. Aslında ben bunları niye pişirdim? Gerçi kömürüm yok ki. Açım aç aç. Bu benler beni doyurmaz. Hadi ben gidiyorum. Şunları da öldürmem lazım. Abi yiyecek yemeğim yok. Ben ne yapayım ya? Artık çare de bulamıyorum yani. Ölüyorum burada açlıktan. Geber. Allah. Senin de bazen gelmiyor bir de Allah. Arkadaşlar bir dakika, ben şunu da öldüreyim. Sonra yüzde yüz gideceğim. Seni de öldüreyim bir. Bayağı bir yemeğim oldu şimdilik. Şu ineği de öldüreyim. Oo, bayağı yemek var ha. Karlıyım bugün. Kısa günün kârı. Bir tane koyun var sanki. Heh, oradaymış koyun. Bir dakika. Sen de böl. Koyun sen de bir gel. Bölsene. Heh. Evet, şimdilik yine aç. Bu benim acıkma hastalığım olmuş. Dört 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 gidiyorsun. Hadi bay bay.
Evet, şimdiki arkadaşlar madene ineceğim. Evet, ineceğim. Ölmemek için keşke envanteri koruya açsaydım. O, o ne lan? Ben öyle hiç What? Nasıl maden ya? Bir dakika arkadaşlar, ben envanteri koru yapacağım valla. Öldüğümde ne böyle olmayarak böyle bir şey. Ölürüm ölürüm. O kadar eşya. Yerde su var. Ama ben şu madeni mecbur alacağım. Anam ölmeyeyim dur. Ölmeyeyim. Ölmeyeyim. Şu kömür çok önemli. Kömür alsam. Kırıl. Karınca yavaş kırıl. Kırıl. Arkadaşlar bu arada hoparlör yerine elimdeydiği için gerçekten ses gelmiyor videolarımda. Siz sese bakmayın. Görüntüye bakın. Ben zaten fazla konuşmuyorum. Evet. Ver onu. Ya ben böyle geceyi sabah ya sabah yapmayayım. Burada sonuçta hayatta kalıyoruz. Sabah olmasını beklerim. Evet arkadaşlar, seri üç için like atın. Yani yüzde yüz seri üç gelir. Seri dört ne zaman gelir onu da bilmiyorum. Bir günde üç video attığım oldu ve abone olun da. Bir günde on video atayım. seksen bir abonede kaldık Allah'ım. Kesin şu anda izleyenler abone olmuyor bak. yüzde yüz inan. Bir tane meşale yapsam ne olur ya? Atlayacağım öyle. Acımışım. Ya sanki Allah'ım önümü de göremiyorum. Sabah olmasını bekleyeceğim acaba. Bir dakika, sonra yün, yün, yata, yat, yün var mı bende yün? Bayağı bir üstüm dolmuş. Boş eşyalar bunu atmam lazım. Boş. Şu da boş. Şu da boş. Şu boş. Şu boş. Daha şu an boş eşya. Bunlar boş. Şimdi şuradan bir tane crafting table koyalım. Hop. Aman. Ateş mi yapsam lan acaba? Ha, bir tane yapayım, belki lazım olur. Bir yatak yapayım. Tamam. Şu çok zor geliyor. Ateş yakacağım ama bir dakika. Bir şöyle bir sabah olsun.
Evet arkadaşlar, bu uyuyalım bir hayırlısıyla sabah olsun. Sonra ne olacak? Hı. Şuradan kıralım hemen. Balta yok mu ya, balta? Hı. Arkadaşlar mecbur şimdi ses yerini kapatacağım, yoksa el düzgün tut. Algaç. Algaç taktiği. Dın dın. Şimdi yeni taktik. Arkadaşlar şunu şuradan bir atmam lazım ben. Dur, kürekle mi yapsam? Şunu yünle yapacağım. Bunlar şuraya birazcık bir gömülsün. Evet, siz buraya gidin, tamam mı? Bir daha da gelmeyin. Gelmeyin oğlum. Anam yünüm. Yünümü alacağım. Yünüm. Yünümü vermem bak. Evet, ben buraya nasıl gideceğim? Sıkıntı orada. Daha ben yün diyorum. Şimdi arkadaşlar hemen buraya gitmem lazım. Hop. Hop hop. Hop, buraya gidelim. Evet, madene inemedik bu bölümde. yüzde yüz inemeyeceğiz. E, başka sefer ama ama indik şuna bir an, bu nasıl? Aa, elmas da kırılıyor değil mi? Ben bunu hiç görmemiştim beta'da. Bir dakika. Buna bak. Aynen aynen çok güzel. Sanki sanki daha gördüm oğlum ya. Normal bir madenmiş. Yeni geldi herhalde bu maden, hiç görmedim yani. Evet arkadaşlar şunu da kıralım artık. Madenimize inelim. Ay. Meşale yaparım da şimdi. Kır. Sen de kırıl. Sen de kırıl. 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 Kırıl susam kırıl. Ya ben bu elli taneyi nasıl toplayayım? Mecbur toplayacağım. Meşale yapacağım kendime çünkü. Bari bir tane kırdığımızda on tane yirmi tane verin de bitsin şu iş ya. Ben bunun on tane şey yapamam meşale. Oğlum yeter, daha almayacağım baksana. Daha oradan var yoksa. Kırıldı o da. Hayır hayır hayır. Aldım. Evet, daha alacak gücüm yok artık, almayacağım zaten. Şimdi yemeğimizi bir yiyelim. Aç kaldım. Onlar da öyle almış. Neyse. Obo. Artık şu aşağı doğru bir kazınacağım. Ee, on iki tane Bir dakika bir dakika. Vah. Neyse. Bu neymiş? Bu ne oğlum? Ha, tamam. Evet şimdi. Ee, kafalar. Bu ne? Ama bakır. Ha bakır. Arkadaşlar bakırmış, ses geliyor, bir dakika. Aa, bu bakırmış, şimdi anladım. Şimdi arkadaşlar şunu kıralım. Niye kırdım bilmiyorum. Evet, bir tane taştan kazma yapalım. Bunu alalım, kıralım. Niye bu ne? Evet arkadaşlar gidelim. Demir memir bulalım. Memir demir alalım. Aa demir. Bu ne? Bu demir değil. Alamıyorum ben. Üstümde niye boş eşyalar var benim acaba? Bunları şuraya bak yapayım da. Evet. Boş eşya olarak bu var. Başka yok. Bu var. Başka siyah yün. Yok, siyah yünü de vermem. Çok saçma ya, ne yapsam acaba? Abi ben şunları çevireyim ya. Niye orada dur? Başka ne yapabilirim acaba? Ne atabilirim? Kömür atmam. Bunu atmam. Bu ne işe yarıyor? Bakır da bir işe yaramıyor. Bu kadar. Bu da bir işe yaramıyor zaten. Bu da yakında atacağım ben. Oğlum bak böyle sesler çıkarmayın. Asabımı bozmayın ben. Şimdi bayağı bir arkadaşım ben buradan bir çıkabilir miyim acaba? Oyun macera yaratıcı yapalım. Şimdi ben bir çıkayım. Gidelim. Alayına kazayım şöyle. Vallahi domuz düşmüş. Seni böyle Lan. Bu ses ne? Allah. Bu da bitti. Sen öl bir, sen öl öl lan sen var ya. Minecraft'ta en sevmediğim hayvan. Evet arkadaşlar, en son burada kalmıştık. Hemen kendime hayatta kalma yapıyorum, çıkıyorum. Hemen bu videoyu da yayınlamam lazım. Göreceğiz. Şimdi videoyu kapatıyorum ve şimdi videoyu yayınlayacağım. Kapat. He, abone olup like atmayı unutmayın. Abone olun, like atın, yorum yazın. Abone olun, like atın, yorum yazın. Hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.